Trigonometri ikinci soru çözüm videosu. Şimdi bize diyor ki bir M noktası var. Bu birim çember üzerindeymiş. Birim çember üzerinde ise birim çemberin denklemini hatırlayalım. Neydi bu? X kare artı y kare eşittir 1. Birim çember denklemi buydu. Dolayısıyla bu nokta birim çember üzerinde ise nokta denklemi sağlar. Yani x yerine 1 bölü 2, y yerine de a bölü 2 koyalım. Koyalım. 1 bölü 2'nin karesi artı a bölü 2'nin karesi eşittir 1 olsun. Burası a bölü 4 olur. Şurası 1 bölü 4 olur. Karşıya atarsam 1 eksi 1 bölü 4 olur. Buradan da a bölü 4 eşittir 3 bölü 4. 4'ler gider. Tabi a kareler duruyor burada. A kare eğer 3'e eşitse a kök 3 ya da a eksi kök 3 olur değerli arkadaşlar. Çarpımlarını sormuş bize. Kök 3 ile kök 3'ün eksi kök 3'ün çarpımı da eksi 3 olur. Şimdi buraya bakalım. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Mutlak değer içerisinde bir ifadeler vermiş bize. Şöyle düşünelim. Sinüs hangi aralıktaydı? 1 ile eksi 1 arasındaydı. Aynı şekilde kosinüs x de 1 ile eksi 1 arasındadır. Bu bilgiye göre düşünürsek, şimdi sinüs x'in alabileceği en büyük değer 1. Dolayısıyla 3 eksi 1, yani burası pozitif olur. Olduğu gibi dışarı çıkar. 3 eksi sinüs x artı, şurası zaten pozitif. Çünkü sinüs x'in alabileceği en küçük değer eksi 1 olduğu için burada yerine koysam burası yine pozitif bir sayı olmuş oluyor ve olduğu gibi dışarı çıkar. Yani 3 çarpı sinüs x artı 5 bölü. Burada da gördüğünüz gibi kosinüs x'in alabileceği en küçük değer eksi 1 olduğu için burası 0 olur. Diğer ihtimallerde sıfırdan daha büyük olacağı için olduğu gibi dışarı çıkar. 1 artı kosinüs x. Aynı şekilde burada da kosinüs x'in alabileceği en büyük değer 1 olduğu için bu ifadenin alabileceği en küçük değer, yani bu mutlak değerli ifadenin alabileceği en küçük değer 0 olacağından dışarıya olduğu gibi çıkar. Dolayısıyla şu eksi cos x ile artı cos x birbirini götürür. 3 sinüs x var. Sinüs x çıkarırsam 2 çarpı sinüs x kalır pay kısmında yerine. 3 ile 5'i toplasam artı 8. Payda da ne kalıyor? 1 burada, 1 burada, 2. Her tarafı 2'ye bölersem ayrı ayrı. Bunu böldüğüm zaman 2'ler sadeleşir. Sinüs x. Yani burada da 4 kalır. Evet, cevap bu.
Burada da bize demiş ki A kaç farklı tam sayı değeri alır? Şimdi şuradaki açı önemsiz arkadaşlar. Buraya hatta direkt alfa diyelim biz. Şimdi sinüs alfa hangi aralıktaydı? 1 ile eksi 1 aralığında. Bu eşitsizliğe göre çözeceğim. Yani sinüsün yerine burada sinüsü yalnız bırakıp a'ya bağlı ifadeyi yazacağım. Sinüsü yalnız bırakırsak şurada ne oluyor? Sinüs alfa eşittir 3a eksi 7 bölü. Şurada katsayısı 5'ti, bunu 5'e bölelim. Yani şu ifadeyi getirip burada yerine koyarsam şöyle bir eşitsizlik sistemi olur. Eksi 1 küçük eşit 3a eksi 7 bölü 5, o da küçük eşit 1. A'yı yalnız bırakmak için her tarafı 5 ile çarpalım. Eksi 5 küçük eşit 3a eksi 7 küçük eşit 5. Her tarafa artı 7 ekleyelim. O zaman şurası 2 olur. 3a küçük eşit 7 eklersem 12. Her tarafı a'ya bölersem de buradan a 4 ile 2 bölü 3 arasında olur. A'nın alabileceği değerler ne oluyor burada? 1, 2, 3 ve 4 olur arkadaşlar. Bakalım şimdi burada ne diyor bize? Yarım birim çemberde ABC dik üçgenin alanının A türünden eşitini sormuş. Şimdi bu birim çemberse şu BO ile OC'nin uzunluğu 1 olur. Çünkü birim çemberde yarıçap biliyorsunuz 1 birimdi. Alanı sormuş bize. Şöyle yapalım. Buraya biz x dersek şu üçgene göre tanjant aldığımız zaman tanjant alfa neydi? Karşı kenar bölü hipotenüs. Karşı kenar bölü komşu dik kenar. Yani x bölü 2. O zaman x neye eşit oluyor? 2 çarpı tanjant alfa olur. Alan ne peki? Alan, bu dik üçgenin alanı şu BC uzunluğuyla AC uzunluğunun çarpımının yarısıdır. Yani 2 çarpı x'i de biz 2 çarpı tan alfa bulduk. Bölü 2'miz var bir de. Bu ikiler giderse alan 2 çarpı tan alfa olarak çıkacak arkadaşlar. Yine birim çemberli bir soru bakalım. Çeyrek birim çemberde. Ve yine bunun yarıçapları bir birim. B noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi şurası alfa. Şurası bir birim arkadaşlar. AO uzunluğu. Şuraya biz x desek. Şu uzunluğa. Şimdi şu kenarla şu kenar arasında nasıl bir bağıntı kurabilirim? Komşu bölü karşı. Yani kotanjantı alsam örneğin. Kotanjant alfa nedir? X bölü 1'dir. Yani x direkt kot alfa olarak çıkar. Şimdi bu B noktasına baktığımız zaman bunun bize koordinatlarını soruyor.
Bu B noktasının apsisi yani x kotanjant alfa oluyor. Ordinatı da arkadaşlar bir birim oluyor. Yani B noktası kot alfa virgül 1 noktasıdır. Soru 6'dayız. Yandaki çeyrek birim çemberde OA'nın alfa türünden eşitini sormuş bize. Şimdi şurası bir birimdi. Şurası da arkadaşlar mesela buraya x diyelim. Neydi bu x? Yani şu uzunluk. Baktığımız zaman bu az önce gösterdiğimiz gibi tanjant alfaydı. Biz yine de yazalım. Tanjant alfa eşittir x bölü 1'den. Yani x eşittir tanjant alfa çıkar. Dolayısıyla burası tanjant alfa. Şimdi OA'nın x alfa türünden değerini soruyor. Buraya da biz ne diyelim? M diyelim. Şu üçgende bir Pisagor bağıntısı yaptığımız zaman 1'in karesi artı şu dik kenar, yani dik kenarların kareleri toplamı m kareye eşit olacak. Artı tanjant alfanın karesi eşittir m kare olur. Bu da ne oluyor? M yani neye eşit? Her tarafın karekökünü aldığımız zaman 1 artı tan kare alfadır. Peki bu dışarı çıkar mı? <laughs> Aslında 1 bölü şunu biz açsak. Neyse böyle bırakalım, zaten cevaplar da varmış. Yani şunu açabiliriz mesela. Nasıl olurdu o da? İşte 1 artı sin kare alfa bölü kos kare alfa olabilirdi. Bunda bunu çarpı eklesek 1 bölü kos kare alfa. Yani bu da aslında şöyle olabiliyor. 1 bölü kos kare alfa. Bu da dışarı 1 bölü kos alfa olarak çıkar. Bu da nedir arkadaşlar? Sekant alfa. Ya bu da cevap olabiliyor yani. Şu soruya bakalım. Ne demiştik? Bu soruda şu doğruları uzatalım demiştik arkadaşlar. Şöyle tamamlayalım birbirine. Şuraları. 5 özdeş kareden oluştuğuna göre tanjant alfayı sormuş bize. Neydi tanjant alfa? Gördüğünüz gibi bir dik üçgen oluşuyor. 2 birim şurası gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 de burada var. Yani tan alfa karşı bölü komşudan 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 olur.
Bu soruda da bize ABC bir dik üçgen, AB dik BC, AD eşittir DC, BAD alfa, ACB beta demiş. Sinüs beta'yı soruyor. Tanjant alfa 4 bölü 3 olduğuna göre alfaya göre bunu yerleştirirsek biz şuraya 4, buraya 3 diyelim. Karşı bölü komşu. Şimdi 3, 4, 5 üçgeni var burada gördüğünüz gibi. Burası 5 ise burası da 5. Bana sinüs beta'yı soruyor. Sinüs beta'yı bulabilmem için de bu büyük dik üçgene baktığımız zaman karşı bölü hipotenüsü bulmam gerekiyor. Dolayısıyla çözelim bunu. Öncelikle bu soruyu çözebilmek için tabii şu hipotenüsü bulmam gerekiyor. X diyelim buraya. Yani x kare neye eşit olacak? 3'ün karesi artı 9'un karesi. Buradan x kare 9 artı 81, yani ne olmuş oldu? 90 oldu. X de buradan ne geliyor arkadaşlar? 90'ın karekökü 3 kök 10 gelir. Bakın x buradan 3 kök 10 geldi. Dolayısıyla sinüs beta gördüğünüz gibi karşı kenar bölü hipotenüs, yani 3 kök 10 olur. Bu da ne oluyor? 1 bölü kök 10 olur arkadaşlar. Cevap budur. Ya da kök 10 bölü 10. Hangisi bu? Evet. Bu soruya bakalım. AD 10 santim, AB 5 santim demiş. Şimdi şurası 10 santim. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit olduğu için. Burayı 5 vermiş. Burası da 5. Tanjant alfayı soruyor bana. Şimdi burası alfa. Buraya beta diyebilirim mesela. O zaman burası alfa. Niye? Çünkü alfa ile beta'nın toplamı 90 derece olduğu için. Burası da beta olur. Şurası alfa olur. Burası beta olur. Ben şimdi burada tanjant alfayı bulabilmek için şuradan bir dik indirsem. Bakın bu diklik 5 birim olur. Şimdi alfayı bulabilmenin en kolay yolu muhtemelen şurayı bulmaktır arkadaşlar. Burada bir gördüğünüz gibi Öklit bağıntıları var. Şuraya x diyelim. O zaman burası 10 eksi x olur. Dolayısıyla Öklit bağıntılarında neydi? 5'in karesi, yani şu uzunluğun yüksekliğin karesi 10 eksi x ile x'in çarpımına eşit. Yani şurayla şuranın çarpımına eşit. Yazalım onu da 10 eksi x çarpı x. Buradan da 25 eşittir. X içeri dağıtırsam 10x eksi x kare. Hepsini sol tarafa atalım. X kare eksi 10x artı 25 eşittir 0.
Hangi değerleri versek sağlar? İşte 5'e 5. Yani bu zaten x eksi 5'in karesi olmuş oluyor. 0 dersek x buradan 5 olarak çıkar. Demek ki şurası 5. Burası da 5'miş arkadaşlar. O zaman tanjant alfa neye eşit olur? Tanjant alfa karşı bölü komşudan, yani 5 bölü 5'ten 1 olur. İfadesinin eşit aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu tür soruları çözmek için payda eşitlemek en mantıklısı. Burayı 1 eksi sin alfa ile, bunu da 1 artı sin alfa ile çarpalım. Çarpalım. 1 eksi sinüs alfa bölü. Şimdi 1 eksi sinüs alfa ile 1 artı sinüs alfayı çarparsam 1 eksi sin kare alfa olur payda. Artı yukarıda 1 artı sinüs alfa bölü payda da 1 eksi sin kare alfa olur. Bunları topladığımız zaman paydalar eşit olduğu için 1 eksi sinüs alfa 1 artı sinüs alfa. Sinüs alfalar gider. 2 bölü 1 eksi sin kare alfa olur. 1 eksi sin kare alfa da kos kare alfa demek değil miydi? Zaten kos kare alfa ile sin kare alfanın toplamı biliyorsunuz 1'di. Bunu karşıya atarsam demek ki bu kos kare alfa eşitmiş. Bu da 2 bölü kos kare alfa olur. Bunun yerine 2 bölü sekant kare alfa 2 çarpı sekant kare alfa da yazabiliriz ama cevaplarda zaten bu varmış. Evet, yine güzel bir soru. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle pozitiftir demiş bize. X'i pi ile 2pi arasında vermiş. Arkadaşlar bunu düşünmenin en kolay yolu şudur. Bu açıları burada oluşturmaya çalışalım. Örneğin tanjant x. Şimdi şöyle biz bölgeleri çizdiğimiz zaman 1, 2, 3, 4. bölgeler. Tanjant x burası hangi bölgeleri gösteriyor? Pi ile 2pi arası. Bakın burası pi. Burası 2pi. Şurası pi bölü 2. Şöyle. Burası da 3pi bölü 2. Şimdi tanjant bu aralıkta baktığımız zaman 3. bölgede artı ama 4. bölgede negatif olduğu için bu kesinlikle pozitif değildir. Şu eksi x'e bakalım, 10 oluyor. Her tarafı eksiyle çarpalım. Eksi pi büyük eşitsizlik yön değiştirir. Eksi x o da büyük. Eksi 2pi. Şimdi bunun esas ölçülerini bulabilmek için, yani bu negatifleri pozitif yapmak için 2pi ekleyebilirim her tarafa. 2pi eklesem burası zaten pi olur. Büyük. Buraya yazmama gerek yok. Eksi x büyük 0. Demek ki 2pi eklediğim zaman aslında eksi x'in değer aralığı ne? 0 ile pi aralığında. Yani şu aralıkta olmuş oluyor. Buraya aynı zamanda 0 da diyebilirim. 1 ve 2. bölgeden bahsediyor bize. Kotanjant birinci bölgede pozitif ama ikinci bölgede negatif. Bakın bu da gitti. Pi artı x'e bakalım. Her tarafa burada pi eklersem 2pi küçük pi artı x, şunu düzgün yazayım.
Pi artı x. O da küçük. 3 pi olur. Bunların esas ölçüsünü bulduğum zaman, yani 2 pi'leri çıkardığım zaman esas ölçü 2 pi ile bir kendine tekrar eder. Pi artı x aslında pi ile 0 arasında olur. Şimdi baktığımız zaman kaçıncı bölgeyi belirtiyor burası? Birinci ve ikinci bölgeyi belirtiyor. Kosinüs birinci bölgede pozitif ama ikinci bölgede negatif olduğu için bu da olmaz. Şuna bakalım. X eksi pi bölü 2 demiş bize. Pi bölü 2 çıkardığımız zaman her taraftan buradan arkadaşlar pi bölü 2 çıkardığımız zaman pi'den pi bölü 2 çıkarırsak pi bölü 2 küçük x eksi pi bölü 2, o da küçük. Buradan da pi bölü 2 çıkarırsak 2pi'den 3 pi bölü 2 olarak bulurum. Bunlar hangi bölgeleri kapsıyor? Pi bölü 2 ve 3 pi bölü 2. İkinci ve üçüncü bölgeyi kapsıyor. Sinüs ikinci bölgede pozitif ama üçüncü bölgede negatif olduğu için bu da negatiftir. Herhalde cevap bu. Peki kosekant neydi? Kosekant 1 bölü sinüs x demek arkadaşlar. Peki sinüs eksi x. Eksi x'i ben şurada yazdım. Pi ile 0 arasında. Neyi belirtiyor bu? Birinci ve ikinci bölgeyi belirtiyor. Bakın 0 ile pi arası. 1 ve ikinci bölge. Sinüs zaten 1 ve ikinci bölgede pozitif olduğu için bu da nedir? Her zaman pozitiftir arkadaşlar. Cevap Edirne. Şimdi buraya bakalım. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Sinüs eksi pi. 2 pi koyun yanına. Koyduğunuz zaman sinüs pi olur. Sinüs pi neydi zaten? Şöyle yazdığımız zaman sinüs burada 0 değer alır arkadaşlar. Bu sıfırdır. Tanjant eksi pi bölü 4. Yanına 2 pi koyarsak tanjant 2 pi eksi pi bölü 4. Bu da ne oluyor? Tanjant 3 pi bölü 2 olur. Pardon. 2 pi'den pi bölü 4 çıkarırsam 4 kere 2 8. Pi 7 pi bölü 4 olur. Şöyle yapalım. Yanlış yazdım orayı. 7 pi bölü 4. Aslında 7 pi bölü 4 de ne demek? Direkt düşünebiliriz onu. Dördüncü bölgede 45 derecelik açı yapıyor demek. Tanjant 45 neydi? 1'di. Dördüncü bölgede olduğuna göre eksi 1. Yani B'nin değeri aslında eksi 1'dir. Bunun değeri 0 oldu. Kosinüs 2pi'ye bakalım. Kosinüs 2pi de arkadaşlar bakın 2pi burası. Kosinüs 0 demek. Kosinüs 0 da ne demek? 1. Şu da 1 olur. Dolayısıyla büyüklük sıralamam C, A, B şeklinde olacaktır. Cevap Denizli.
Tanjant pi artı a kaçtır demiş bize. Şimdi a alfa açısını dar açı olarak söylüyor. 0 ile pi bölü 2 arasında. O zaman şu tanjant pi artı a'yı bir çıkarmaya çalışalım. Bir de şunu da çözelim önce. Şunu bir açalım. 3 pi bölü 2 eksi a. Biz ne diyorduk? Dikey eksene göre yazdığımız zaman fonksiyon değişir. Ve o bölgedeki işareti alırım. Burası 3. bölge. 3. bölgede sinüsün işareti eksi olduğu için eksi kosinüs alfa eşittir eksi 5 bölü 13'müş. Yani kos alfa neye eşitmiş peki? 5 bölü 13'e. Bakın şu şekilde buldum. Buradan bir üçgen çizelim. Üçgen çizdiğim zaman şurası alfa. Kosinüse göre yerleştirdiğim zaman neydi kosinüs? Komşu kenar bölü hipotenüstü. Yani şurası 13 olur. Bu o zaman 5, 12, 13 üçgenidir. 5, 12, 13 üçgeni. Şu üçgen dursun. Bize neyi söylüyor? Tanjant pi artı alfayı söylemiş. Şimdi yatay eksene göre yazdığım için fonksiyon değişmez. Burası bir de 3. bölge. 3. bölgede tanjant artı olduğu için aslında bu direkt tanjant alfadır. Bakalım tanjant alfa neymiş? Karşı bölü komşudan 12 bölü 5. Diğer soruya baktığımızda yeni bir sıralama sorusu var burada. Şimdi sinüs 195 kaçıncı bölge? Direkt bölgelere göre de işaretlere bakabiliriz ama herhalde işaretler yeterli olmayacak. Şimdi şurası ne olacak? Sinüs 195. Bunu ben 180 artı 15 diye yazalım. Yatay eksene göre yazdığım için fonksiyon değişmez. Üçüncü bölgede sinüs eksi olduğu için burası eksi sinüs 15'tir. Kosinüs 120'yi de kosinüs 180 eksi 60 diye yazalım. Yatay eksene göre yazdığım için fonksiyon değişmez. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi kosinüs 60 olur bu. Sinüs 220'yi de yine sinüs 180 artı 40 diye yazalım. Gene fonksiyon değişmez ama işaret ne olacak? Eksi sinüs 40 olacak. Şu kosinüsü sinüse çevirirsem değerli arkadaşlar, burası ne olacak? Eksi sinüs 30'dur. Şimdi sinüs artan bir fonksiyondur. Yani açı arttıkça sinüsün değeri artar. O yüzden ben bunlar pozitifmiş gibi düşünerek, yani eksi değilmiş gibi düşünerek sıralayalım. O zaman hangisi en büyük olacaktı? Bunların hepsi pozitif olsaydı. C, B, A olacaktı arkadaşlar. Ama negatif olduğu için tam tersi. C küçük, B küçük, A olur. Sıralama budur. A, B, C şeklinde yani.
Evet, burada yeni bir birim çember sorusu var. Yukarıda verilen birim çemberde KOB alfa demiş bize. Şurayı alfa olarak veriyor. Alfanın ölçüsü 45 dereceden küçüktür. Evet, alfanın ölçüsü 45 dereceden küçüktür. Çünkü OA'yı birleştirirsem ben asıl o zaman 45 derece olurdu. Çünkü 45 dereceden küçük olduğu buradan belli arkadaşlar. AK uzunluğunun kotanjant alfa eksi 1 olduğunu söylemiş. AK neresi? Şurası. Şimdi bir kere burası alfa. O zaman şurası da alfadır. Bakın şurası alfadır. Burası alfa olduğu için kotanjant alfa neye eşit? Şurası bölü şurası kotanjant alfaydı. Buranın uzunluğu zaten bir birim. Bakın burası kotanjant alfadır arkadaşlar. Bu uzunluk. Yani şu uzunluk kotanjant alfadır. Bize AK'yı sormuş. Şu uzunluğun da 1 olduğunu biliyorsunuz bakın. Yani şu uzunluğun yarıçap 1 olduğu için şu uzunluğun 1 olduğunu biliyoruz. AK'ya ne kalıyor o zaman? Kot alfa eksi 1. Bu da doğru bir bilgi. AT'ye bakalım. AT de şu uzunluk diyor. Şimdi şurayı bir silelim. AT'ye bakalım. O zaman benim burayı bulmam lazım. Burası bir birim. AT, TB'yi bulursam TB ne oluyor arkadaşlar? Şu alfaya göre karşı bölü komşu, yani tan alfadır burası da. O zaman AT nasıl bulunur? AB uzunluğu bir birim. Bakın AB uzunluğu kaç birim? Bir birim. Ben bu bir birimden TB'yi çıkarırsam 1 eksi tan alfa dersem o zaman AT'yi bulmuş olurum. Tan alfa eksi 1 değil 1 eksi tan alfadır orası. O zaman bu yanlış. Cevap 1 2. Güzel bir soruymuş. Yine benzer bir soru. Ne diyor bize? Alfa demiş. Alan AOT'yi soruyor. AOT. Şimdi zaten şuranın bu açıya göre şurası alfa. Bakın komşu bölü karşı. Komşusu. İşte buraya x desek mesela. Burası bir birim. X bölü 1 aslında direkt neye eşit? Kotanjant alfaya eşit. Şu uzunluk. Burası da bir birim. Burası. Şurası dik. Bana zaten bunun alanını soruyor. Alan nedir? 1 çarpı kot alfa bölü 2'dir. Kot alfa bölü 2. Yani cevap bu. Evet değerli arkadaşlar. Trigonometri 2 soru çözümlerimiz de bu şekilde. Takipte kalın.